Değer yaratmanın formülü. Tasarım odaklı düşünme. Merhaba, Mete Yurtsever ben. Değer Yaratmanın Formülü podcast'in ev sahibiyim. Ee, şimdi size Andy ile yaptığımız e, söyleşiden aldığım notları e, paylaşmak istiyorum. Andy kendisini e, tutkulu ve amatör bir inovatör olarak e, tanımlıyor. Yenilikçi mi demek lazım bilmiyorum. O da yine çevirmesi zor bir e, kavram. Öğrenmeye devam ediyorum diyor. on beş yıl e, ve iki yüzün üzerinde yönetilen proje otuz ülkede altmıştan fazla marka için. Farma sektöründen kredi kartlarına, içeceklerden motor yağlarına kadar uzanan bir deneyim. Ama bunca tecrübeden sonra da hiç ben artık öğreneceğim bir şey kalmadı demiyorum diyor. Bunun hakkında oturup bir kitap yazmayı düşünmedim diyor. Çünkü her proje ve her brief kendine özgü ve her defasında başka zorluklar, dolayısıyla yeni öğrenmelerle karşılaşıyorum diyor. Andy'nin aslen öğretmen olduğunu bildiğim için onu sordum. Nasıl inovasyon dünyasına geçiş yaptığını sordum. O da öğretmen olmayı ve okulu aslında çok sevdiğini, çünkü orada da her gün yeni bir şey olduğunu ve yeni bir şey yine öğrenildiğini ve onlarla baş etmeyi sevdiğini söyledi. Design ve e, tasarım ve teknoloji öğretmenliği yapmış birçok e, kurumda, farklı konumlarda ve e, bu sonrasında çalıştığı inovasyon e, şirketine e, bir arkadaşının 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 vasıtasıyla tanışmış ve bir gün onları gelip e, gözlemlemiş ve e, bir iş başvurusunda bulunmuş e, ve o şekilde e, inovasyon serüveni başlamış. Daha sonrasında yine Andy'nin kullandığı bir e, premium facilitation tabiri var. E, Bunun farkını sordum. Yani normal bir fasilitasyon, premium fasilitasyon arasında nasıl bir fark vardır diye sordum. Andy öncelikle fasilitasyona neden ihtiyaç olduğunu düşündüğünü söyledi. Bir sosyal bir araştırmadan bahsetti. İş hayatı her yıl yaklaşık yüzde altı daha karmaşık hale geliyormuş. Böyle bir tespit var. İnsanların böyle bir ortamda sorun çözmek için yönlendirmeye ihtiyaçları olduğunu düşündüğünü söyledi. Tabii ki bir insan veya bir grup fikri kendisi de geliştirebilir ama onu başkalarının da olumlu katkılarını almak, alarak genişletmek, e, operasyondan satışa, finansa kadar e, projenin nasıl hayata geçirilebileceğinin tasarlanmasının ve buna onay alınmasının aslında yardım isteyen, e, fasilitasyon isteyen bir iş olduğunu söyledi.
E, ve burada da yine o kadar çok kötü örnek gördüm ki hani doğru dürüst izahat verilmeyen, insanların kafasını karıştıran e, idareler, e, yönetimler gördüğünü söyledi. E, bu yüzden de e, kendi birikimiyle ve kendi deneyimini bunların üzerinde olduğunu düşündüğünü söyledi. Tanıtım bölümünde de söylemiştim. E, Andy'nin enerjisinden e, etkilendiğimi onunla tanıştığım zaman hakikaten de hani girdiği ortamda e, Andy kendisini hemen fark ettirir. Hem bu enerjiyi nasıl e, aldığını, nasıl topladığını hem de bunun e, toplantı için önemini sordum. O da e, önce öneminden bahsetti. Dedi ki e, yeni bir şey düşünmek, bir yenilik yapmak hakikaten e, derin düşünmeyi gerektiriyor ve bu da e, çok bize enerji harcatıyor aslında. Çok enerjiye ihtiyaç duyuyoruz bunu yapmak için. Dolayısıyla bir projede enerji e, prosesten daha önemli hale e, gelebiliyor. Kendi enerjisini ise insanlarla olan e, etkileşimden aldığını söyledi. Enerji konusundan e, Türkiye'nin biraz durumuna geçtim. Orada hani Türkiye'de çok meşgul olduğumuzu, herkesin çok meşgul olduğunu ve bir araya gelmek için çoğunlukla zaman bulunamadığını, e, ekiplerin böyle bir kendi sorunu çözmek için bir araya gelmek için çok e, zaman ayıramadığından bahsettim. E, bunu bu konuda kendisinin nasıl bir yol izlediğini, böyle durumlarla karşılaş, karşılaşmadığını sordum. E, o da dedi ki şimdi burada bir yangın çıksa e, dışarı çıkmak için e, mutlaka bir zaman buluruz. E, yani insanların tabii ki meşgul olduklarını e, anlıyorum, bunu inkar etmiyorum. Böyle bir yapı var. Yani toplantılar oluyor, işte bir sürü e-mailler geliyor falan. Ama sizin için önemli olduğunu söylediğiniz bir konuya yeteri kadar zaman ayırmak istememenizi çelişkili bulurum dedi. Yani e, burada ya bu iş sizin için o kadar önemli değil ya da önemliyse hakikaten buna zaman ayırmak e, gerekir. Ve tabii gerçekçi olmak lazım dedi. Bir e, dönüşüm projesi iki yıl sürerse kimse buna yeteri kadar zaman ayıramaz veya dedike olamaz ama altı haftada çözülmeli belki de böyle bir değişim projesi. Dolayısıyla buraya ayrılan zamanla bunun verimliliği arasında bir tabii ki bir bağ var. Bir konuyu, bir sorunu çözmek için de en önemli noktalardan bir tanesi tabii ki sorunun ne olduğu üzerinde bir fikir birliğine varmak. Burada nasıl bir yol izlediğini sordum. Yani müşteri bir sorunla geliyor ama sorunun gerçekten bu olup olmadığını nasıl anladığını sordum. O da dedi ki açıkçası burada çok büyük bir sihir yok. Çok katı bir metot da yok. Bütün bugün koçluk konusunda, danışmanlık konusunda birçok dinleme yöntemi var, metodu var. Müşterilerin aslında sorunları tanımlarken biraz daha basma kalıp noktalardan hareket ettiklerini, aslında örneğin yirmi iki otuz iki yaş arası bekar çocuk sahibi anneler gibi bir tanımın aslında gerçekte bir karşılığının olmadığı, buna karşılık gelen aslında ihtiyaçlar ve belli düşünme ve davranış kalıpları olduğunu söyledi. Yani bütün mesele aslında sorunu tekrardan çerçevelemek. Bunu yaparken de başka sektörlere bakmak da gerektiğini söyledi. Örneğin ilaç endüstrisinin, ki hani çok regüle bir pazardır, bankacılıktan öğrenebileceği şeyler olduğunu veya hızlı tüketim mallarından, malları pazarından öğrenebilecek şeyler olduğunu, yine aynı şekilde regülasyonların etkili olduğu havacılık alanında bakılabileceğini söyledi. Bütün bunları fasilitatör, yani bir şekilde bunun idaresini yapan kişi, o sektörün, o konunun uzmanlarıyla beraber bunları keşfedebilir ve onlara sorunlarını çerçevelemelerinde yardımcı olabilir dedi. Fasilitasyon konusunda da iki kavram vardı. Bir context, bir de content facilitator diye bunu sordum. Yani bir tanesinde konuyla ilgili bilgisi olan bir insanın yönetime olan katkısı, diğeri de prosesi bir şekilde takip eden bir göz. Dolayısıyla bu ikisine de aslında ihtiyaç duyulduğunu söyledi bir şekilde. Bir de yine iki kişinin bir arada bulunması, birisi yönergeleri verirken çalışma grubuna, diğerinin insanların onu nasıl aldığını gözlemlemesi, bir oradaki bir tereddüt veya bir soruyu bir başka bir gözün takip etmesi çok daha kolay olduğunu söyledi. Yine aynı şekilde iki kişi verilen aralarda süreç nasıl gidiyor, her şey yolunda mı, diğeri de içerik anlamında tatminkar sonuçlar elde ediliyor mu? Ve bütün bunların birleşiminden de aslında yine bir üçüncü bir değerlendirme çıkıyor diyebiliriz. Dolayısıyla burada işi ortak bir şekilde götürmek önemli. Aynı zamanda bazen de bir taraf bir tarafa ağır basabilir. Yani birisi biraz daha eli maşalı, biri biraz daha esnek davranabilir. Bu da toplantının seyrine göre önem kazanır. Andy'ye geçtiğimiz dönemde yaptığı projelerden onu etkileyen bir proje olup olmadığını sordum. Daha doğrusu onu heyecanlandıran, başta hatta biraz bu işin altından nasıl kalkacağız dedirten bir proje var mı diye sordum. O da son bu sene içinde yaptığı bir projeden örnek verebileceğini söyledi. Motor yağları ile ilgili bir konuda çalışıyorlarmış bir firmayla ve firma aslında bir dönüşüm geçiriyormuş ve hani çalışmanın sonunda da belki bir takım insanlar oradaki işlerini kaybedecekler veya yerleri değişecek. Böyle bir gerilim de olduğu bir yerde. Ama diyor bütün yapılması gerekenleri doğru şekilde yaparak Biz yani cevabı tabii ki sonucun ne olacağını biz bilmiyorduk ve bunu da biz yönlendirmedik. İnsanlar bunu kendileri karar verdiler ama bunun kendi karar vermeleri için onlara en uygun ortamı biz sağladık. Onlara güven verdik. Ve şu anda bunu anlatırken de diyor hani sana gülerek anlatıyorum çünkü yani zor bir durumdu fakat biz bunun altından kalktık ve insanlar da bir şekilde bu sonuçtan kendileri de memnun olmuşlar. Aslında bu fasilitasyon işinde kritik nokta bu diyebiliriz. Yani toplantıyı yöneten kişi aslında sizi doğru noktaları bulmaya, daha doğrusu sizin için doğru neyse onu bulmanıza yardımcı oluyor. Yani kendisi cevapları vermiyor. Böyle bir şey zaten doğru olamaz çünkü işi en iyi o işi yöneten insanlar bilir. Bütün yapılmak istenen aslında bütün etekteki taşların dökülmesini sağlayacak, herkesin pozitif bir ortamda birbirlerine katkıda bulunmasını sağlayacak bir ortam yaratmak. Son olarak Andy'ye kendi değer yaratma formülünü sordum. Bileşenlerini sordum. Burada da yine aslında görüşmemizin bir özeti gibi ortamın öneminden bahsetti. Toplantının yapılacağı ortamın güneş ışığı alan, ferah, insanlara bir şekilde bir konfor sunan, onların rahatça görüşlerini ifade etmesini sağlayacak bir psikolojik bir ortam yaratılabileceğinden bahsetti. Bunun da çok zor olmadığını söyledi aslında. Her ortamda bir şekilde bunların koşulları yaratılabilir. İkinci olarak insanların söz konusu sorunu çözebileceklerine dair olan inançlarının çok önemli olduğunu söyledi. Burada da şöyle bir örnek verdi. Büyük babası bir insanın yaptığını insan onarır veya insanın bozduğunu insan onarır, tamir eder gibi düşünebiliriz gibi bir sözü olduğunu söyledi. Burada hakikaten insanların bir araya geldikleri zaman ve inandıkları zaman bir sorunu mutlaka çözebileceklerinden bahsetti. Son olarak da tabii bu sürecin doğru bir şekilde yönetilmesi ve enerjinin de üst seviyede tutulması gerektiğinden bahsetti. Bunların aslında birkaç tanesinde bir eksiklik olduğu zaman hep sorunun çözülemediğini gördüğümüzü söyledi. Burada aslında çalışmada yer alan insanlardan da bahsettik biraz. Hani bu kötümser veya kuşkucu insanların bu sürece nasıl zarar verebileceklerinden bahsettik ama Andy'nin de söylediği aslında dedi ki kuşkucu insanları ben severim çünkü bir şekilde onların demek ki bir takım yüksek standartları vardır. Onların sağlanamadığını düşündüğü için tepki gösteriyor olabilir. Arkalarında büyük bir deneyim vardır. Ve dolayısıyla belli çekincelerini ifade etmek istiyorlardır. Öbür tarafta kötümser insanlar evet biraz daha zehirleyicidirler.
içinde bulundukları topluma nüfuz edebilirler. E, ama orada da yine bir e, eski bir çalışma arkadaşının bir sözünden bahsetti. Bunlara işte bir külçe altın versen, o bu da çok ağırmış, bunu nasıl eve götüreceğim e, <laughs> der dedi. E, kötümserler. Ama sonuçta bu insanları hakikaten e, kazanmak lazım. Çünkü bu insanlar hakikaten bir enerji barındırıyorlar. E, bunun ne kadar güçlü olabildiğini biliyoruz organizasyonlarda. Bunu bir şekilde yeterince o insanlar dinlenirlerse, belki de sorunları yeterince dinlenmemiş olmalarıdır. Çok e, iyi bir şekilde idare edilirlerse e, o insanların enerjilerinden e, çok olumlu şekilde e, faydalanabileceğimizi söyledi. E, bölüm notlarında e, Andy'ye ne şekilde ulaşabileceğinizi paylaşacağım sizinle. E, Instagram hesabını, Twitter hesabını ve tabii ki yeni sitesini de e, adresini size paylaşacağım. E, ve tabii ki e-mailini de. E, bir sorunuz olduğu zaman Andy e, bunları e, severek cevaplayacağını e, ifade etti. Eğer bu konular, yani insan odaklı pazarlama, tasarım odaklı düşünme, davranış ekonomisi e, gibi konular sizin de ilginizi çekiyorsa e, lütfen e, bu podcast'te e, üye olun. Sorularınız varsa e, yanıtlamaktan e, büyük keyif alacağım. E, elimden geldiğince hızlı bir şekilde e, buna çok dikkat edeceğime emin olabilirsiniz. E, aynı şekilde e, dahil etmemi e, istediğiniz belli konular varsa, belli başlıklar varsa veya e, röportaj yapmamı e, isteyeceğiniz e, kişiler varsa bunları da öneri olarak e, belirtirseniz çok sevinirim. Her bölümle ilgili e, kullandığım kaynakları e, veya e, tavsiye edeceğim ve içeride geçen, bölümün içerisinde geçen e, kaynakları da e, mutlaka e, sizinle paylaşacağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.